Retrobur'a hoş geldiniz. Bugün bir Atari Salonu oyunu olan Mystic Warriors oyununu inceliyorum. Mystic Warriors, Konami tarafından bin dokuz yüz doksan üç yılında piyasaya sürülmüş bir beat'em up dövüş oyunudur. Oyun daha önce Sunset Riders oyununu geliştiren ekip tarafından yapılmıştır. Mystic Warriors, Skull Enterprise olarak bilinen şeytani bir örgütün ülkenin kontrolünü ele geçirdiği ve dünyayı ele geçirmek için planlar yaptığı New York'ta başlar. Ancak bu terörist grubu engellemek için mükemmel dövüş becerilerine sahip ninjalardan oluşan bir grup ortaya çıkar. Mystic Warriors, Konami'nin önceki oyunu Sunset Riders ile birçok benzerlikler taşır. Ancak vahşi batı temasından uzaklaşıp dövüş sanatlarını esas almıştır. Ayrıca yakın dövüş saldırıları ve ekranın tümünü kaplayan ninja büyüleri ile Shinobi oyunundan esintiler taşır. Karakterlerimiz hem şuriken fırlatan yıldızlarla hem de yakın dövüş için bir kılıçla silahlandırılmıştır. Bölümler içine dağılmış şekilde çok sayıda kutu, silah güçlendirmeleri veya enerji tazeleyici yiyecekler gibi bonus öğeler bulunur. Ayrıca alındıklarında birkaç saniye süren ve hemen kullanıma geçen bir koruma kalkanı ve ekrandaki tüm düşmanları yok eden akıllı bomba gücü bulunur. Bazı kutularda da para çantaları, mücevherler ve altın gibi puan veren öğeler vardır. Oyunda dört oyuncuya kadar beş farklı karakter arasından seçim yapabiliriz. Cypress, grubun lideridir ve bir katanayı yakın dövüş silahı olarak kullanır. Ninja bıçağı fırlatır. Kayima, yakın dövüş silahı olarak uzun saçlarını kullanır. Shuriken fırlatır. Kojiro, yakın dövüş silahı olarak samuray kılıcı kullanır. Shuriken fırlatır. Brad, siyahi bir ninjadır. Yumruklarını yakın dövüş silahı olarak kullanır. Shuriken fırlatır. Yuri, kadın ninjadır. Yakın dövüş silahı olarak mızrak kullanır. Ninja bıçağı fırlatır. Oyunun başında seçilmemiş beşinci karakter düşmanlar tarafından kaçırılır. Bu nedenle Skull Enterprise'ı durdurmanın yanı sıra arkadaşımızı da kurtarmak üzere yola çıkarız. Oyunda sokaklar, yeraltı madenleri, nehir, uçaklar ve kayak merkezleri gibi mekanların da bulunduğu toplam dokuz bölüm vardır. Her bölümün sonunda bir boss savaşı yaparız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.